Ay şiştim vallahi karılara laf anlatmaktan. İşin var bunlarla senin Zeynep.
Ben başa çıkarım onlarla. Sen merak etme.
Aman iyi. Neyse hepsinin ödemesini bitirdik hayırlısıyla.
Ben size bir yorgunluk kahvesi yapayım.
Otur Zeynep, olur mu hiç? Aa, müdür halinden. Kızlar yaparlar.
He. Hemen yaparım ablacığım, sen otur.
Oh.
İyi madem. Aman pek keyifliymiş böyle. Kızlar kahveyi buldunuz mu?
Bulduk abla.
İyi.
Demek sonunda göçtü Ömer ailesi.
Göçtüler ama kalabalıkta laf karıştı diyemedim sana. Dinar inat etmiş ben gitmeyeceğim diye.
E, o kaldı mı köyde?
Kaldı tabii.
E Hacer anneye de aşk olsun. Kocasını bırakıp gitti mi öyle?
Ömer şimdi üstüne varmayın. Zorlan gelir alırım birkaç güne demiş. Ama Dinar ağa inattır bilirsin.
Ay yazık kız. Ne yer ne içer o şimdi evde bir başına. Mutfağa adım atmışlığı yoktur ki. Acıdım vallahi haline. Dur kız, ben bir gidip yoklayacağım.
Otur bir soluklan canım, kahveni iç hele gidersin hadi otur. Esas bir haberim daha varsa. Ama nasıl diyeceğim bilmeyeyim.
Ay Zeynep çatlatma adamı. Nasıl diyeceksen de dost doğru.
Bu Fatma var ya.
Ha.
Bak kötü olacaksın.
Hani hadi Zeynep aa.
Hamileymiş.
Demek çocuğu olacak.
He. Kurumundan yanına yaklaşılmıyor haspanın. Bir evin hanımı havaları sorma geçsin.
E, ne diyeyim? Allah analı babalı büyüsün.
Buyur ablacığım.
Ezo'ya Ezo'ya.
Ezo.
Merhaba Dinar Baba.
Hoş geldin kızım. Ebe anangillerin yanında iyi misin? Rahatın yerinde mi?
İyiyim çok şükür Dinar Baba.
İyi. İyi. Bizimkiler gitti belki bileyim. Yani sana ne ikram edeyim bilmeyeyim.
Yok Dinar Baba. Ben bir şeyler getirdiydim. Sana bir çorba falan yapayım, sen otur.
Ezo. Kızım. Gel. Otur kızım.
Sana çok haksızlık ettim kızım. Affet bizi.
Estağfurullah baba, o nasıl söz?
Yok yok. Şimdi daha iyi anlayayım. Biz de eşeklik ettik. O Ömer olacak it de yapacağını yaptı işte.
O, o beyle değildi eskiden. O parayı bulunca oldu bütün bunlar.
Hay ağzına sağlık kızım. Ben de onu diyeyim. Kendi sapıttı. Bir de üstüne üstlük herkesi kendine benzetti. Aha görüyorsun. Evde ne varsa söküp gittiler. O para lanetli. Yutuverecek bu aileyi dedim ama dinleyen yok. Kızım. İhtiyar babalarını çiğneyip gittiler işte.
Üzülme sen Dinar baba. Her şey olacağına varır. Hadi sen dinlen. Ben şimdi güzel bir sofra kurarım, yeriz beraber, olur mu?